Düzce'de 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü etkinliği gerçekleştirildi. Çilimli Millet Bahçesi'nde bulunan ve işletmesini Kadın Kooperatifinin yürüttüğü restoranda düzenlenen programda kentte üretim yapan kadın çiftçiler bir araya geldi. Programa Düzce Valisi Selçuk Aslan'la AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir de katılım sağladı. Programda konuşan AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce'de farklı alanlarda üretim yapan 6000'den fazla kadın çiftçi olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi.
6000'den fazla kadın çiftçimiz var. Farklı üretimler yapıyorlar. Zaman zaman onlarla bir araya geliyoruz. Hayvancılık yapan var, tarımsal üretim yapan var. Şimdi bu şekilde kooperatiflerle üretim yapanlar var. Ve biz her zaman hem şehrin bir kadın milletvekili olarak hem de bu şehrin bir evladı, bir çocuğu olarak her zaman kadınların üretime daha çok katılması için elimizden ne geliyorsa yapma gayreti içindeyiz. Bunu niye önemsiyoruz? Bakın, bu ülkeyle ilgili bizim bir hayalimiz var. Bizim bir büyük Türkiye hayalimiz var. Bu büyük Türkiye mutlaka üreterek olacak. Ve bugün üretim ve istihdamda erkekler üretime dahil çok uzun zamandır ve neredeyse istihdama katılma oranı erkeklerin hani doyma noktasında diyelim. Yani nüfusun yarısı istihdamın içinde, erkekler için söylüyorum. Ve bu ülkede kadınlar üretsin, özellikle tarımsal üretim üretsin, hayvancılık yapsın, efendime söyleyeyim çiftçilik yapsın, bir araya gelsin, kendi gücünü keşfetsin ve bir araya gelerek üretsin diye uğraşıyoruz. Sizler de uğraşıyorsunuz. Hepinizin alın teri için teşekkür ediyorum. Bu ülkeyi, bu şehri hep birlikte büyüteceğiz.
Vali Selçuk Aslan da il genelinde 750 bin dekar alanda tarımsal üretim yapıldığını belirterek şu ifadeleri kullandı.
Bu mümbit topraklarda 750 bin dekarlık alanda bizler tarımsal faaliyetlerde bulunuyoruz. 29 bin kayıtlı çiftçimiz var. Bunun 6 bini birazcık geçen kısmı kadın çiftçilerimizden oluşmakta.